Evet arkadaşlar, son güncellemede Apple Watch altı nokta iki sürümünde E K G çekim modu geldi. Yurt dışında daha önce vardı ama bize, e, bugün saat sekiz itibarıyla geldi. Uygulaması şu. Şimdi E K G çekeceğiz. Evet, E K G çekimi bittikten sonra burada E K G bölümüne atıyor onu. En son çektiğim şu. Ve şurada görebiliyor musunuz? Doktorunuz için P D F olarak dışarı aktarın diye bir bölüm var. Tıklıyorum buna. Bu bölümünü direkt istediğiniz şekilde dışarı aktarabiliyorsunuz. Ve çektiği E K G'de şurada yüzde doksan dokuz bir, e, doğruluk derecesi var. Son derece güvenli. Sizi takip ediyor. Şurada zaten eğer bir sorun olduğunda görebiliyorsunuz. Bulgu yok şu anda. Varsa zaten bunu kendisi de okuyabiliyor. Bu şekilde.